Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'nın koordinasyonunda Bakü'de bulunan büyükelçiler için Şuşa'ya gezi düzenlendi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, geziye katılmayan A B D ve Fransa büyükelçilerine tepki gösterdi. Hacıyev, davranışın Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne saygısızlık olduğunu söyledi.
People of Azerbaijan.
Ermeni işgalinden kurtarılan Şuşa'da çalışmalar devam ediyor. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, Şuşa'daki son durumu Bakü'deki diplomatlara göstermek amacıyla bölgeye gezi düzenledi. Büyükelçiler yapımı tamamlanan Şuşa Meydanı, Şuşa Kalesi ve Kazancı Kilisesi'ni inceledi.
In fact, this is the only place.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev, geziye temsilci göndermeyen Amerika Birleşik Devletleri ve Fransa yönetimlerine sert tepki gösterdi. Hacıyev, davranışın Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne saygısızlık olduğunu söyledi. Azerbaycan'ın topraklarını işgalden kurtarmasını mı hazmedemiyorlar bilmiyoruz ama otuz yıl bu sorun neden çözülemedi anlaşılıyor ifadelerini kullandı. Minsk grubunun yeniden faaliyetlerine başlayacağına yönelik açıklamaları da eleştiren Hacıyev, Azerbaycan için bu teşkilatın görevinin tamamlandığını hatırlattı.